Merhaba. Bugün kadın cinayetlerinden, kız cinayetlerinden, çocuk cinayetlerinden bahsetmek istiyorum. Maalesef bunlar oluyor. Yani kadın olunca, çocuk olunca tabii daha bir vahşet oluyor, daha bir acımasızlık oluyor. Yani katilliğin erkeği kadını olmaz. Katil katildir. Haksız yere adam öldürmek, bütün insanları öldürmek gibidir. Ama bir çocuk ne yapabilir ki yani? Çocuğu öldürüyorsun mesela, değil mi? İşte ondan bahsedeceğim. Kur'an-ı Kerim'de Tekvir suresinde diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Güneş dürüldüğü zaman, yıldızlar döküldüğü zaman, dağlar yürütüldüğü zaman, gebe develer başıboş bırakıldığı zaman, vahşi hayvanlar toplandığı zaman, denizler ateşlendiği zaman, nefisler çiftleştiği, çiftlendiği zaman, diri diri gömülen kız çocuğu sorulduğu zaman, hangi günahla öldürüldü diye, evet, diri diri gömülen kız sorulduğu zaman, o zaman çocuklar diri diri gömülüyordu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında. Ufacık çocukları diri diri gömüyorlardı. Niye? Ahlak yok, İslam yok o dönem. Adet üzere her şey. Ne varsa sürü psikolojisi. O dönemde modernlik, çağdaşlık elbette vardı bugünkü gibi. Bugünkü modernlik, çağdaşlık adı altında yapılan rezilliklerin haddi hesabı yok. Televizyonu açıyorsun, modernlik midir? Akraba, aile arasında yaşanan ilişkiler. Ufacık çocukların izlediği programlarda, hele internette konuşmaya gerek yok. Yani bunun önüne nasıl geçeceksin? Hangi kuralla geçeceksin? Evet, İslam gelmiş. İslam bunların önünü kesmek için gelmiş. İnsanların refahı, ferahı için gelmiş. Mutluluğu için gelmiş İslam. Evet, sen İslam uygulamazsan helak olursun. Bunu tek başına yaşayamazsın. Birlik, beraberlik içinde yaşanması lazım. Toplum olarak yaşanması lazım. Yani bir insan hanımını örttüğü zaman hanımı örtülüyse, kızı örtülüyse öcü demeyin kardeşim. Senin namusun, şerefin meselesi değil sadece mesele. Fıtrat meselesi. Allah erkeğe karşı cinse karşı bir duygu vermiş. Şehvet vermiş. Herkes aynı gözle bakmıyor işte. Bu bir yanı.
Şuna geleceğim. Bugün diri diri gömülen kız diyor. Sen çocuğunu diri diri, diri, diri gömüyorsun, gömüyorsun. Sen çocuğuna İslam ahlakı vermeyerek, Kur'an'ı anlatmayarak, edebi, adabı, giyinme adabını öğretmeyerek sen kızını gömüyorsun, çocuğunu gömüyorsun. Bunu anlatmazsan bu kız kime varacak? Hani bir laf var. Meslek ayrıştırmak gibi olmasın. Ya davulcuya ya zurnacıya. Sen kızını gömdün. O adam o kızı öldürecek. Uyuşturucu içiyorsa, alkol varsa, müptelaysa adam öldürecek o seni kızını. Kurtulursa Allah'a şükret yani. E çektiklerin çilen, İslam anlatmazsan o kız nereye varacak? E tabi kızı da sen nasıl yetiştirdin? O kız da nasıl olsun yani? Yani diyor ki Kur'an, diri diri gömülen kız çocuğuna sorulduğu zaman, diri diri gömülen o kıza sorulduğu zaman, apartmandan atılan, rezidanslardan, bilmem nelerden, otellerden aşağı atılan kızlar, bunların hesabı sorulmayacak mı kardeşim? Sen bunu nasıl hesabını vereceksin? Yani kanun bekliyorsun, İslam istemiyorsun ya. Lan bu İslam'ın kanunu. İslam diyor ki kısas var. İslam diyor ki çocuğuna diyor bunu öğret, anlat var. Sen hiçbir şey anlatma çocuğuna. Ondan sonra çocuğundan da şey bekle, hani böyle melekler gibi, prensesler gibi bir kız olsun. O senin melek gibi gördüğün, prenses gibi gördüğün o fotoğrafları çekilmiş, orada sosyal medyada paylaştığı fotoğraflar var ya. Onun bir de görünmeyenleri var. Onları ne yapacaksın? Onları gördüğünde hoşuna mı gidecek? Tabii sen de müptela olduğun o şeyi içersen ne yapacaksın? Kafayı uyuşturarak sen de onu görmeyeceksin. Ancak öyle kendini tatmin edebilirsin. Sen de yapacaksın her türlü rezillik ki o kızının başına gelenleri görmeyeceksin. Vicdanını susturacaksın. Bastıracaksın o vicdanını. Ama İslam'ı yaşarsan, İslam'ı yaşatma gayretin olursa sen de kurtulursun, etrafındaki insanlar da kurtulur. Başka yol yok. Bilmiyorum bundan başka yol. Başka çıkış yolu yok. Azim olan Allah doğruyu söyledi. Vesselam.